Minecraft Gaming T R'dan herkese merhabalar, ben Onur. Bugün sizlerle Minecraft hayatta kalmayı oynuyoruz ve skinimi değiştirdim bu arada, bakın. Jack Sparrow olmadım artık, böyleyim. Böyle takılacağım. Ee, şimdi soracağınız İbrahim nerede? Arkadaşlar artık İbrahim'le video çekmeyeceğim. O kararı aldım ben. Artık bitti yani, gelmeyecek videolarımın hiçbirisine. O yüzden şimdi ben şunları şöyle katayım. Sonra bunu böyle, bunu böyle. Sen gel. on kemiğim var, tamam, bunlar böyle kalsın burada artık, yeter. Bu bölüm ne yapacağız? Ne yapacağız bu bölüm? Aa, ok var mı ki? Neyse, bir tane varmış. Bu bölüm yukarı çıkacağız. Yapı falan yapacağım biraz daha. Şimdi soracağınız atına ne yapacağız şimdi? Atı orada. Gördüğünüz gibi orada. Bu ata ben binebiliyorum. Ben de sürebiliyorum bu atı. İsmini de değiştirebilirim. Bu atı öldürmek mi lazım şimdi? Öldüreyim mi? Onu mu istiyorsunuz? Ben sadece bu atı öldürmem. Bu atı ben buradan çıkartırım. Gel açık. Gel, bir şey olmayacak, gel. Gel, korkma. Sadece seni bir yere götüreceğim. Kendi kanında boğulacaksın burada. Hiç kusura bakma, yerde çimen de yok. Ölürsün belki. Hadi. Düş oraya. Yeter artık. Gir şuraya. Dur, önce senden ben bir şey alacağım. Gel buraya. Hadi abi düş aşağı artık. Zamanı gelmişti. Sen artık orada kalacaksın, tamam mı? Aslında normalde seni öldürdüm ama her neyse. Öldürmedim. Onu dua et. Pezevenk seni.
Artık kimse seni bulamayacak. Kal burada. Ben kendi atımla böyle. Ne yapıyorsun lan at? Sana ben bir şey giydireceğim al. Nasılsın? Böyle daha iyisin, gel. Her neyse, ne yapacağım ben burada? Ölünce buraya ışınlanıyorum zaten direkt. Ee, bir şey yapacağım ama ne yapmam lazım ya? Ne yapmam lazım? Şu aşağı inme işi tamam. Kolaylaştırıldı, aşağı inerken kolay iniyoruz, çıkıyoruz. Ama bize bir şey daha lazım. Aa, sınırsız kabuston makinesi yapabilirim mesela. Gel buraya. Suyu ben yukarıda da bulurum. Bana lav lazım. Buraya dökerim bu suyu, hadi. Şeye dönüşün. Dönüşümü pezevenk. Gel. Gel. Tamam, ben yukarı çıkıyorum. Kabuston jener tek kurşunla. Hepsi kaçtı zaten, daha ellemeyelim. Ama şu ne ayarı? Aa, başlangıçta tabii. Ben ne diyorum, neden creeper, iskelet falan hiçbir şey çıkmıyor diyordum. Şimdi çıkar. Kararı kendim verdim arkadaşlar. Maalesef kanaldan ayırdım onu. Artık bitti yani, her şeyimden şey yaptım onu. Bitirdik yani. Bu kadar diyeyim ben size. Bir daha onunla beraber video çekip de yükleyemem yani. Onu bilin. Yüklemeyeceğim. Aklımdan çok kötü şeyler geçiyor ama yapmam ben onu hatta. Onu İbrahim burada olsaydı ona yapardım. Atına değil. İki adım da buraya. Bunu da böyle. Şimdi bize su lazım. Abi kesin optisyene dönüşecek. Aa, becerdim lan, yaptım valla. Tamamdır. Bundan ben iki tane daha yapmam lazım. Biri o tarafa, biri bu tarafa.
Bu sefer obsidiyene kesin dönüşecek. Demiştim. Dedim aga ya, biliyordum ya. Neden? Çünkü orospu çocuğu şurayı kıramadım ya. Burayı kırmadım. Burayı dedim, burayı değil. Burayı kıramadım. Gel bakayım. At bir daha. Kal orada. Of ya, şimdi iki saat bir daha aşağı in ya. Ne bakıyorsun lan Deus? Vallahi şimdi sana çıkartırım. Neyse hem aşağı inelim. Şu yemeğimi de yiyeyim. Ya bu arada F T B videosunu çektim. Yükleyeceğim en kısa zamanda. O sürpriz olsun dedim. Yükleniyor zaten şimdi. F T B birinci bölümüyle sizlerle olacak yakında. Az siktir skeleton. Lan sen kimsin lan? Ha? Sen bana headshot mı atarsın? Ben de sana atarım. O fena vurdu. Defol lan. Çevrim içi oldu diyor bir de. Yürü git. Sen de bizim kutsal teyimizsin, artık yoksun sen de. Sizi yarasalar, defolun gidin başımdan. Lanet olsun ya pislikler. Beni mi istiyorsun? Gel de al hadi. Gel de al. Hmm. Onu bunu alamadım, beni al gel. Neyse ben burada bir şey yapacaktım ama ne yapacaktım? Aha girdi. Vallahi girdi. Gir. Ya ya gel. Gel. Gel gir gel. Gel. Ya girsene ya. Gel. Oo iki tane oldu. Lan gidin lan. Lan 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 lan. Lan gidin lan. Lan lan adam mısınız lan siz? Adam mısınız oğlum? Adam mısınız? on kişi birden dalıyorsunuz. Skeleton kaç oradan şerefsiz. Şerefsiz. Beni öldürmek isteyen içeri gelir bebeğim, gelin. Ananı sikim geliyorlar. Ananı satayım, bunlar neydi lan öyle? Bir de pişler teker teker. Gel lan gel gel gel. Tek atarım sana böyle. Adam ol. Bir diamond kılıcı yapma hak ettim valla. Bunlar beni böyle siker atar. Tutmaz beni.
Arkadaş hemen neymiş öyle ya? Ben ikisini hapsetmeye çalışıyordum. on tanesi geldi. Onun uzun damına koyayım değil mi? Lan sen kapıdayken nasıl vuruyorsun bana? Piçe bak. Başka isteyen? Sen. Sen. Gel buraya. Ananı sikeyim senin. Ananın amı var değil mi burada patlıyorsunuz? İki tane atmış abi, ben bu iki tane ne yapayım? Götüme mi sokayım? Böyle mi yapayım? En fazla iki tane daha lazım. İkisi de yok oldu anasını satayım. İşte çok sinir oluyorum böyle işlere ya. Pezevengin oğlu bile bile geldi dağıttı. Tamam dört tane yeter, orayı kapatırım ben. Senin ne işin var lan orada? Kırıl. Ya abi bu ne ya? Burayı da kırmış pezevenk ya. Gittim lav. Lav patlama lav. E, az hasar verdi. Gittim lav. Gir. Gir orada dur. Allah'ın seversen orada dur gel. Salak. Motherfucker. Ulan sizin yüzünüzden bak. Hep sizin yüzünüzden. Sikişin hadi. Bakmıyorum hadi. Dur dur, Creeper'a çok güzel şey yapacağım. Yapamadım. Patlama uç. Lan. Lan. Vay canına. Burada da lav varmış. Hem de sınırsız lav. Siktir. Demek beni gördün ha. Demek beni görüyorsun. Evet gör beni. Ya bu optisyenleri hatırlıyorum. Nether'a gidiş yapmıştık bu optisyenlerle. Onur efsaneli atlayışını yaptı. Yeah. Mother motherfucker fıkı fıkı mother. O yirmi sekiz level oldum. Ha ben ne yapacaktım? Evet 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 kitap yapacaktım evet. Şimdi hatırladım çünkü. Kitap yapacaktım ama kitap yapılacak malzemem yok benim. Mesela bakayım şeker kamışı ya da deri eksik yani yok.
Aa. Uuu. Aa, yavaş gelin. Sen de gel. Seni de tokatlayayım gel. At ne bakıyorsun amına koyayım? Sana tecavüz edecekler diye korktum. Bir dakika şimdi cülpleşmeyek de. Tam şu ortaya bir daha dökeceğim. Bir daha dönüşürse artık onun şeyi olsun. Aha başardım. Asiktir kırmayayım bu yeriz. Başardım, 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 başardım. Ben artık iki kişi de oynamayacağım için. Ama birisini arıyorum yani, video çekecek birisini arıyorum. Sürpriz oyuncu, böyle sürpriz konuk olacak. Oo, şimdiden dokuz tane topladım, iyi. Su jeneratörünü yaptık. Şimdi bunun üstünü kaplamak lazım. Neden? Çünkü donmaması için. Bu su şey giderse boku yeriz. Jeneratör yaptım. Ne yapıyorsun orada orospu çocuğu? Ne yapıyorsun? Gel. Gel buraya gel. Vaa! Gel yanıma. Gel. Gel. Beni mi istiyorsun yakışıklı, gel. O siktir ortaya. Dur oradakini headshot atacağım bir dakika. Kral öldü. Büyük kurt. Ştah. Patla hadi. Geber lan. Vay, sen beni öldüremezsin, ben seni öldürürüm. Oha, adam suyun içine de ok atıyor. İşte birader. Bana bulaşmayacaktın. Daha doğrusu ben ona bulaştım deme ya. Öf. Dediğim gibi F T B modu şey yaptım. F T B, Minecraft F T B'yi açtım. Ne bakıyorsun arkadaşım? He? Amaçsız mısın sen? Ne bakıyorsun bana? Neden bakıyorsun dik dik? Neyse şu at malzemelerini de buraya atayım artık ya, yeter. Tamam, bunların hepsi burada dursun. Ben de aşağı iniyorum, videoyu bitireceğim. Bu bölüm biraz boş geçti de ne yapayım, yapacak bir şey bulamadım. Az da madene gireceğim. Yeraltı evimiz oluştu. Ama ben yer altına daha neler neler yapacağım. Depodur, odur, budur. Bu evden daha güzel şeyler yapacağım.
Üç tane barut var. Bana iki tane daha barut lazım. Oo, dokuz tane varmış zaten burada. Kum. Ya bir tane mi kum var ya? Neyse T N T yapıp da videoyu bitireyim. Ama T N T için bu lazım bana. Aa, hiçbir flintimiz yok lan. Varmış. Bunu böyle böyle birleştirsek olur mu ki? Evet oluyormuş. Şimdi zamanı geldi. Ve de geçiyor. T N T zamanı. Bu, bu. Her yeri patlatacağım. Ne yapıyorsun lan kerhaneci? Hadi sen işine bak, ben de buradan T N T şey yapacağım. Abi benim anlamadığım şey şu. Kumlar nasıl T N T yapıyor bu Minecraft işte. Vay çakallar var. Barut anladım da. Arkadaş kum ne <laughs> İşte ya. Bir Minecraft efsane değil. Bunlar da böyle buraya yakışmadı. Bunları ben buraya katacağım. Evet, başlıyoruz şimdi. Bir dakika, herhalde böyle olacak. Bu böyle. Bir dakika, kafam karıştı. Bu böyle. Bir dakika ya, gelin hepiniz bir. Tamam, bu barutları anladık böyle. Böyle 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 mi? Yoksa tam tersi mi? Buralara barut şey gelecek. Kum gelecek. Buralara mı barut gelecek yoksa? Oley, T N T, T N T, T N T. T N T, T N T, T N T, T N T, T N T. Hop, iki tane kaldı. Uh, iki tane yaptım be. Ne güm güm patlatacağım şimdi bak. Güm güm pat yapacağız.
Ama bence yeter diyorum. Bunu öldürmenin zamanı geldi. Ya da öldürmeyeyim galiba. Öldüreyim öldüreyim. Ya da öldürmeyeyim ya. İbo'nun atı. Bende bir şey kalsın. Öldüreceğim lan, bana ne amına koyayım. O gidip o arkadaşları gezmeseydi. Gel buraya. Yeter lan. Yeter. Bilin bakalım ne yapacağım. Asiktir. Asiktir, kaçamıyorum. Bam bam. <laughs> Barajı yıktım, barajı yıktım. Yavaş, sakin. Şu suyu kaybetmemiz lazım bir an önce. Her neyse, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.